Temennisini bana bildirdi. Ama bu resmi bir talep olarak önümüze gelmedi. Bu temenni işte bir, bir yedi maç senede biz Galatasaray'ın stadında oynayalım. Ee, bir yedi maçta e, Fenerbahçe'nin stadında oynayalım. Geri kalan maçlarımızda e, Olimpiyat stadında oynayalım diye bir e, plan planlama yapıyoruz. Buna nasıl bakarsınız dedi. Ben de kendisine bütün bir samimiyetimle, yani Beşiktaş bir dost camia, biz onlara karşı sadece dostlukla yaklaşırız. Bu tip taleplere de mümkün olduğu kadar sıcak yaklaşmaya çalışırız. Ancak çok ciddi teknik sorunlarımız var. Bu sorunlar ileride, yani biz gönül bağıyla bunlara bugün evet dersek bile ileride başımıza çok büyük başka sorunlar açabilir, pişman olabiliriz hep beraber. Bunların çok iyi çalışılması, çok iyi irdelenmesi ve gerçekten hiç, hiç kimseye zarar vermeyecek bir konum yaratılırsa biz buna o zaman pozitif yaklaşabiliriz diye cevap vermiştim. Bugün de aynı şeyi tekrarlıyorum. Arkadaşlar,
Başkanım, e, e, az önce transferle ilgili bir soru geldi ama ben biraz daha somut isimler üzerinden bir soru sormak istiyorum. Galatasaray'da gündemde olan e, önemli iki bölge var. Bir e, sol bek ve bir ön libero mevkisi var ve burada Carlinhos ve Gökhan İnler'in isimleri son dönemde çok fazla e, bizlerin de yazdığı isimler. Bu transferlerle ilgili bir girişiminiz var mı ya da olduysa ne boyutta bu iki ismi önümüzdeki sezon Galatasaray forması altında görme ihtimalimiz ne kadar var?
madem buraya kadar teşrif ettiniz, ben size çok açık ve net şekilde tatmin edici bir cevap vermek zorundayım. Kendimi böyle borçlu hissediyorum. Bizim önceliğimiz şu anda stoper pozisyonu hallolduktan sonra Melo'nun pozisyonudur. Diğer pozisyonların hepsi hocanın Galatasaray'ın özellikle yurt dışı maçlarındaki başarı yüzdesini arttırmaya dönük bizden yapacağı taleplere bağlıdır. Ama şu anda bizim için olmazsa olmaz pozisyonumuz Melo'nun pozisyonunun bir an evvel doldurulmasıdır. Önceliğimiz budur. Diğer pozisyonlar, hatta Carlinhos dediğiniz sol bek pozisyonu dahi bizim için ikinci derecede önemli bir pozisyondur. Zaten orada şu anda biliyorsunuz Hakan Balta var. Ee, biz o pozisyonu hocamız şu veya bu şekilde kapatabilir. Riera gayet başarılı oldu geçen sene. Yani o kadar boş bir yer değil orası. Ama hoca derse ki ya ben burada daha kuvvetli bir konum yaratmak istiyorum. O onun tercihidir. Biz de gereğini yaparız. Ama tekrar ediyorum, bizim şu andaki önceliğimiz katiyetle Melo'nun pozisyonudur. Önümüzdeki günlerde alacağınız ilk haber de bu konuda olacaktır. Buyurun.
Ee, Sayın Başkanım, bugün adliyeye gidip ifade verdiğiniz söyleniyor Iğdır'daki açıklamalarla ilgili. Sanırım bir suç duyurusu olmuş. Doğru mu acaba? Sizden öğrenmek istiyorum.
Valla sizler yazdınız bir suç duyurusu olduğuna dair e, geçtiğimiz günlerde gördük e, ve bu konuda e, benden bir ifade istediler. Ben bu ifadeyi verdim ama bugün vermedim. Yani bunu iki üç güne ver vermiştim. E, bu bir prosedür. E, gidiyoruz, veriyoruz, görüyor. Herhalde e, ben önümüzdeki sezonu bitirdi, dönemi bitirdiğim vakit bu tip yorucu ve taciz atışlarıyla daha çok karşılaşacağım. Ne ilk defa ne de son defa e, <laughs> gereken yapılır. Buyurun.
Başkanım, bir soru daha vardı. Bu yeni yönetimdeki görev dağılımınız nasıl olacak? İkinci başkanlık koltuğunda, başkan yardımcılık koltuğunda kimleri göreceğiz? Bu konuyla ilgili bir çalışma yapmışsınızdır. Bunları bizle ne zaman paylaşmayı düşünüyorsunuz?
Herhalde bu son soru. Bunun cevabını verim. Sonra müsaade rica edeyim. Yukarıda toplantımız var. Ee, özellikle bu konu biraz sonra yapacağımız yönetim kurulu toplantımızla netleşecek. Ee, burada bizim kuralımız rütbe vesaire dağıtımı değil, görev dağıtımıdır. Ee, herkesin mesuliyetleri ve görevleri belirlendikten sonra her görevi en iyi yapabilecek üyeye biz bu e, görevi veriyoruz ve ondan karşılığını bekliyoruz. Bizim bu dönemdeki en ciddi sorunlarımız iki tane sorunumuz vardır. Esas özellikle bu görevi yükleyeceğimiz arkadaşlarımızın en yüksek kalitede elemanlar olması e, önemlidir. Bir tanesi kurumsallaşma, bir tanesi mali, mali yapılanmanın ve mali başarının devam etmesi ve iyileşmenin devam etmesidir. Özellikle benim için bu iki, iki sektör çok önemlidir. Kurumsallaşma ve mali. Bu işi yapabileceğim arkadaşlar öncelikle bu işin en ehli ve tam güvenilir arkadaşlarım olması benim önceliğimdir. Diğer pozisyonlarda gayet tabii kendi sektörlerinde başarılı ve Galatasaray'ın diğer gereksinmelerini ve diğer ihtiyaçlarını karşılayacak e, tecrübe ve e, imkanlara sahip arkadaşlarımdır. Genel olarak cevabımı bu şekilde kabul edin. Yani görevin başkan yardımcısı, ikinci başkanlık vesaire bunlar biraz daha kozmetik şeyler. Önemli olan başarıdır, başarıdır, başarıdır. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Başkanım, son olarak son günlerde Arda Turan, Nani, Farfan sesleri yükselmeye başladı gene. Ee, herhangi bir yeni girişiminiz oldu mu Arda ile ilgili? Daha önce Atletico Madrid Kulüp Başkanı ile görüşmüştüm ama teknik direktör bırakmak istemiyor diye bir açıklamanız olmuştu Simeone. Ee, son zamanlarda yine bir girişim oldu mu acaba Galatasaray'ın Arda ile ilgili? Özellikle Nani ve Farfan'la da ilgili.
Arkadaşlar Arda için devamlı bir talep var taraftarımızdan ve basınımızdan da. Bu her zaman aklımızda olan bir oyuncu. Ama gittiği yerde mutlu olduğu sürece ve kendi kulübü de onu içeride tutmak istediği sürece bizim burada sadece e, bir iyi niyet gösterisinde bulunmamız yeterli oluyor. Bunun dışında başka bir şey yapamıyoruz. E, şu anda Arda için size vereceğim cevap ne kendisi hazır ne de kulübü hazır buna. Teşekkür ederim.
Galatasaray.